Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizlerle magazini ele alacağız ve GQ ödülü için toplanan ünlülerin kombinlerini yorumlayacağız arkadaşlar. Sizden bir ricam var arkadaşlar. Lütfen videomu beğenip kanalıma abone olup yorum bırakmayı unutmayın lütfen. O zaman videoya başlayalım arkadaşlar. İlk başta kombinlerle başlayacağız. Güzel kombinler var bu arada. İlk başta Şifanur'la başlayalım arkadaşlar. Kendisi çok siyah dümdüz bir elbiseyle çıktı. <clears throat> Gitti ödül törenine. Siyah bir elbise boğazlı. Ayakkabılar siyah. Herhangi bir şey yok. Yırtmaç yok. Bir çok azıcık var ayağında, bacağında. Makyajı gayet güzel, saç güzel ama çok bana iddiasız geldi kıyafeti. Basit geldi. Ama şık, düz ama bir ödül törenine yakışan bir kıyafet değildi bence. Yani daha çok günlük giyebileceği bir elbiseydi bana göre. Ondan sonra Gülse Birsel'e geçelim arkadaşlar. Gülse Birsel gerçekten çok iyi bir oyuncu ve çok iyi bir senarist. Elbisesi de siyah. Şu kısmında fırfır detaylı bir gümüş renklerinde detay var. Saçlar, makyaj, her şey mükemmel. Ben beğendim kendisini, güzel. Ama aynı şekilde çok iddialı değil, normal bir elbise gibi geldi bana. Sıra vasat birine geliyoruz arkadaşlar bana göre. Zeynep Bastık. Zeynep Bastık üst kısmı çok tuhaf dantel detaylı üst kısmı. Kolları dantel, uzun kollu ama bayağı kötü bence. Çok demode, makyajı olsun, çok tuhaf, dümdüz, hiç beğenmediğim bir kıyafetti ama sesini beğendiğim bir kişi. Kimde? Hafsanur Sancaktutan'dı arkadaşlar. Bunu sosyal medyada gördüm. Genellikle beğeni almamış ama benim çok hoşuma gitti. O üstündeki deri ceket, içindeki o siyah korse, deri korse ve üstü boğazı kapalı, kollar açık. Gayet siyah, dümdüz aynı şekilde. Siyah ayakkabı, çanta siyah. Makyajı koyu, daha çok ruju falan. Bence bayağı güzel, klas ama yine aynı dediğim gibi bir ödül töreni için bence basit bir kıyafet. Bir de bu aralar nedense hep Altın Kelebek'te de öyleydi. Siyah moda. Herkes siyah giyiyor, iddiasız giyiyor. Yani %70 öyle, neden olduğunu bilmiyorum. Bu senenin modası herhalde siyah olacak. Bu konu hakkında arkadaşımın da fikrini alacağım. Sence nasıl? Hafsanur Sancaktutan'ın kıyafeti.
Dediğin gibi Hafsanur bence de klas olmuş. Ben sevdim açıkçası. Ya ödül töreni için hani daha güzel bir elbise tercih edebilir miydi? Edebilirdi. Panten'de bence çok daha asildi.
Evet.
Çok daha özenliydi. Bu da yine kötü değil.
Sıra geldi Sibil Çetinkaya'ya. Biliyorsunuz ki erkek arkadaşı, adını unuttum şu anda. Neydi adı ya? Bir tane var ya adam. <laughs>
Hatırlıyorum, yaşlı saçlı beyaz.
Yaşlı değil mi manyak, gencecik bir adam.
Yaşlı ama.
Hatta Demet Özdemir'le, hatta Demet Özdemir miydi?
Saçları beyazlamış ya.
Onunla Aşk Taktikleri.
Onunla bir dizisi vardı. Unutmadım ya.
Şükrü Yıldız mıydı? Şükrü Özyıldız. Evet arkadaşlar, sıra Sibil Çetinkaya'da. Kendisi bu arada biliyorsunuz Şükrü Özyıldız'la bir ilişkisi var ve Şükrü Özyıldız da ödül törenini sunan kişiydi. Elbisesine gelelim arkadaşlar. Elbisesi gayet güzel. O bacağındaki olan çiçek detayı galiba çiçek detayına benziyor. Gümüş renginde olan çizgili bir detay var. Gül şeklinde ya da bir çiçek şeklinde benzettim ben. Güzel. Üst kısmı hoşuma gitmedi. Çok böyle yapışık geldi bana üst kısmı ve o kolundaki askı da güzel gelmedi ama alt kısmı olarak makyaj, saç, havası, aurası gerçekten güzel olmuş. Ayakkabılar da aynı şekilde güzel olmuş. Kolundaki saat, yılan şeklinde olan saat de güzel olmuş arkadaşlar. Peki bu konuda bir şey düşünüyor musunuz Sude Hanım?
Ya açıkçası ben şık kıyafetlerde, şık kombinlerde saati pek hoş bulmuyorum. Yani Cartier veya Bulgari olması lazım yılan saat. Hani Bulgari de olsa, Cartier de olsa <laughs> güzel bulmuyorum.
Saat beğenmiyorsun.
Aynen. Hani daha hoş, zarif bir bileklik tercih edebilirdi eğer illa bir takı kullanacaksa.
Evet, olabilir, doğru.
Ama onun dışında saçı, makyajı, elbisesi zaten çok hoş bence.
Ama üst kısmındaki o askı detayı çok bence kötü durmuş ya elbisede. Yani bilmiyorum.
Ya bence güzel.
Bilmiyorum, benim bir tık hoşuma gitmedi.
Ben sevdim.
Strapless olsa daha güzel olmaz mıydı elbise? Bence daha güzel olabilirdi.
Ya da askısı bence düşük olmamalıydı ya da.
O da olabilir, evet. Sıradaki oyuncumuz diyeyim. Gökçe Bahadır. Yine aynı şekilde bu da siyah giyinmiş. Siyah alt kısmı uzun. Üst kısmında dekoltesi bence tam yerinde. Hatta yo, tam yerinde. Boynundaki kolye yakışmış. Kolunda bir şey olmaması güzel olmuş bence. Saat bence de şimdi düşündüğümde saat güzel olmaz bence de. Saçları bir tık bana böyle düzensiz, yani daha güzel bir şey yapılabilirdi. Böyle daha jilet gibi dümdüz olabilirdi. Topuz olmazdı. Toplam bence açık kalması daha iyiydi ama daha dümdüz bir saç güzel olabilirdi. Ondan sonra ayakkabılar aynı siyah. Yani güzel, yani ödül törenine yakışan bir kıyafet olmuş bence. Bu konu hakkında bir düşüncen var mı?
Ben kıyafetini beğenemedim açıkçası.
Biraz şey poşet.
Sebebini Serenay'a benziyor ve Serenay'ın lansmanda giydiği o kırmızı deri elbiseye benziyor. Sadece bu askılı hali.
Evet. Ama bunda basen çıkmamış ortaya mesela.
Bunun cebi yok çünkü. Bir de duruşundan ötürü de olabilir.
O da olabilir, evet.
Bu askılı hali.
Yani
Bence Serenay çok daha güzel taşımıştı bu modeli. Ben
Serenay zaten her türlü her şeyi bence daha güzel taşır herkesten.
yani o fizikle
Orası ayrı. O zaman yani beğenmedin çok.
ben Gökçe'ye pek yakıştıramadım bunu. Pek beğenmedim.
Ama yani çok güzel bir kadın, çok güzel bir oyuncu olduğunda hepimiz hemfikiriz.
Tabii ki oyunculuğuna bir şey diyemem ama bu kombini bence hoş değil.
Evet, geldik sıra benim aralarında en çok beğendiğim, çok klas, maskülen duran bir kişiye geldim. Yasemin Allen'e geldik arkadaşlar. Gerçekten üstündeki ceket ve pantolonun yılan veya timsah derisine benzettim. Aynı tip olması, içindeki o beyaz gömlek çok maskülen, havalı ve bence seksi göstermiş kendisini. Saçları geriye doğru olması, makyajı. Makyajı biraz iddiasız kalmış gibi geldi bana. Daha böyle net makyaj olabilirdi. Ama genel olarak çok havasını çok beğendim. Bence çok güzeldi. Siz ne düşünüyorsunuz?
Ben bu kadını çok beğeniyorum gerçekten. Yasemin çok zarif, çok duru bir güzelliği var. Tarz olarak evet dediğin gibi maskülen hoş durmuş ama Yasemin'e bu tarzı yakıştıramadım ben. Hani o daha böyle duru bir kadın. Hani daha zarif bir elbiseyle ya da daha zarif bir takımla çok daha hoş olabilirdi.
Hmm.
Ben öyle düşünüyorum.
Bence çok yakıştığını düşünüyorum ben. Burada bir fikir ayrılığına girdik sanki.
Kolyeyi de ayrıca doğru bulmadım ya.
Ha, kolyeyi fark etmemiştim. Evet, kolye bence kolye olmamalıydı boynunda. Zaten üstü yeterince dikkat çeken bir şey. O kolyede bir fazlalık yapmış o boynunda.
Olacaksa da o tarz bir kolye olmamalıydı bence. Bu kadar maskülenliğe kalpli kolye ne alaka?
Evet. Evet. Doğru. <clears throat> Gelelim bak. Yani bence aralarında en kötü olana Nesrin Cevadzade. Evet, üstüne mi bir şey diyeyim, alt kısmına mı bir şey diyeyim, saçına mı? Yani böyle diyecek bir şey bulamıyorum gerçekten. Bu arada açık olduğu için değil, sadece kötü bir tasarım olduğu için bunu değerlendiriyorum. Hani yani bu açıklıkta gayet daha güzel fotoğraflar da olabiliyor ama yani bu kısmındaki gelen o siyah çizgi mi desen, yani gerçekten çok kötü. Bel kısmındaki o açıklık mı desen, etek boyu mu desen, eldivenler mi desen, her şey bence çok kötü olmuş. Sınıfta kaldı benim için bence. Hiç güzel bir tasarım elbise değil. Yani makyajı bir tık güzel, o bile yani eh işte gibi geldi. Bu konuda ne düşünüyorsun?
Saç makyajı bence de güzel ama dediğin gibi yani elbisenin gereksiz dekoltelerine mi laf edelim yoksa o payet eteğe kadife eldiven ne <laughs> mana?
Evet. O eteğin uzunluğu.
Bence çok kötü.
Yani çok hiç kurtaracak yanı yok bu kıyafetin. <laughs> Bence hiç güzel değil.
Evet. Bu arada hani bu kadar açmadan da hani gereksiz dekoltelere girmeden de kesinlikle dikkat çekebilecek kalitede bir kadın.
Evet. Evet. Bence de.
Hani o eski ödül töreninde Birce Akalay'ın elbisesi hani Moda Nisa dergisi demiştik falan ama kadın nasıl taşımıştı?
Evet. Ama o bile daha güzel. Evet.
Hani her yeri kapalı. Kadının bileği bile gözükmüyor ama nasıl taşımıştı?
Ama çok güzeldi yani.
Çünkü o zarafet onda var.
Evet.
Nesrin
Evet, sıra Merve Abedan'a geldik arkadaşlar. Kendisi gerçekten üst kısmı galiba anneannesinin evinden aldığı yorganlarla yaptı. Alt kısmı desen etek değil galiba, şalvar gibi bir şey. Kırışık duruyor, kötü, üstüyle uyumlu değil. Belinde de var siyah, gri, sarı, beyaz. Bu dört renk yani çok uyumsuz. Boynundaki kolye çok saçma, bileklikleri saçma, saçı çok kötü. Sadece makyajı güzel ama kıyafetiyle uymamış. Ve ayakkabıları böyle çok kötü bir ayakkabı, iğrenç yani. O yüzden kusura bakma lütfen, kötü bir kıyafet olmuş. Sıra Ece Sukan'da. Bence Ece Sukan en şıklar arasındaydı. O kırmızı elbisesi, dekoltesi güzel. Bacak dekoltesi güzel. Bir tık fazla gibi geldi ama bence güzel yani, çok da göze batmıyor. Makyajı desen güzel. Boynundaki kolye, her şey uyumlu olmuş bence, aralarındaki en şık. Ama sadece ayakkabı rengi güzel, altın rengi ama ayakkabı kötü. Ayakkabı seçimi başka bir olabilirdi çünkü beğenmedim ayakkabı seçimini. Ama diğer şekilde diğer her şey çok güzel bence. Bayağı güzel olmuş arkadaşlar. Sıra yine bir rüküşe geçiyoruz arkadaşlar. Gizem Karaca'ya geçiyoruz arkadaşlar. Kendisi kıyafetimi kötü desem, makyajımı kötü desem, her şeyi çok kötü. Ya bildiğin şeye benzemiş. Bez Bebek'te Joker vardı. Gözleri aynı onun gibi olmuş. <laughs> İnce çizgiler yapmış. Elbisesi düz demode bir elbise, üstüne attığı siyah bir şey var, şal gibi. O çok eskide kalmış bir şey. Yani tamamen bence zorla gitmiş ödül törenine. Ve bunu da belli etmek istemiş herhalde. Yani bu kombin başka türlü açıklanamaz yani. O kadar kötü bence bana göre. Bayağı kötü olmuş arkadaşlar. Ve son kez son olarak Burak Özçivit ve Fahriye Evcen çiftine gelelim arkadaşlar. Bu da Fahriye Evcen de siyah giymiş arkadaşlar. Neden bilmiyorum ama herkes siyah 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 siyah. Bu sene çok siyah moda olacak herhalde. Herkes kolaya kaçıyor. Gayet düz, normal. Hani bir ödül almadığı için eşini destek için gitti zaten. O yüzden yani güzel, düz, sade, basit ama güzel olan.
Ödül alacaklardan çok daha şık olmuş yalnız.
Ama çok çok sade olmuş.
Önemseyerek giyinmiş belli.
Ya çok dümdüz yani geldi bana o simsiyah düz bir elbise.
Kombin yorumumuz bu kadardı arkadaşlar. Gelin şimdi magazinsel olaylara geçelim. İlk başta yine bu ödül töreniyle ilgili bir şey söylemek istiyorum. Bir fotoğraf gündeme düştü. Fotoğrafta Icardi, Teoman, Burak Özçivit, Selahattin Paşalı ve Taro Emir var. Ve bu yan yana oturuyorlar ve yani hayatta hiç yan yana gelmeyecek insanlar gibi konuşuldu çok. Bence de çok komik bir yan yana şey olmuş. Bayağı bir espri konusu da oldu Twitter, Instagram'da arkadaşlar. Bir de ödül demişken biliyorsunuz ki Mabel Matiz aldığı ödülü sahibinden.com uygulamasına koydu ödülünü 5 TL'ye arkadaşlar. Güzel bir, yani Reynmen'in yaptığındansa böyle bir şey yapmak bence daha güzeldi. Onları alıp çöpe atmak böyle dense yani böyle satışa koymak çok güzeldi ama Reynmen'den de cevap gecikmedi. Mabel kalk ayağa abin geldi diye bir tweet attı. Bilmiyorum neden böyle bir şey attı. Vallahi ortalık karışmadı ama bir kaos çıkmadı bize, yani buradan bir ekmek yok. Sıra diğer haberimizde. <coughs> Bir dakika. Bir haberimizde arkadaşlar. Şunu konuşmayı unuttum. Yılbaşında sahne alacak ünlülerin sahne fiyatları, istedikleri rakamlar ortaya çıktı. Bunda Tarkan 25 milyon TL. Bayağı fazla ama tabii megastarımız tabii ki de hak ediyor. Kenan Doğulu 10 milyon. Ajda Pekkan 6 milyon. Sıla 4 milyon. Murat Boz 3.6 milyon. Sibel Can 3,5 milyon TL. Zeynep Bastık 2,5 milyon TL. Teoman 2.2 milyon TL ki Teoman'ın bence daha fazla almasını düşünüyorum ben. Çünkü yılların sanatçısı, çok büyük bir sanatçı bana göre. Çok güzel şarkıları olan, yıllardır da yapan bir kişi. Oğuzhan Koç da 1 milyon TL arkadaşlar. Gerçeklik payı yani %100 gerçek diyemem. Benim bulduğum bilgiler doğrultusunda bu fiyatlara ben ulaştım arkadaşlar. Eğer yanılıyorsam da yorumlarda doğrusunu yazarsanız sevinirim. Evet arkadaşlar, Yasemin Özilhan 12 yıl aranın ardından setlere geri dönüyor arkadaşlar. En son Doktorlar dizisinde oynamıştı ve bayağı özledik. Çok da merak ediyorum bakalım oyunculuğundan bir şey kaybetmiş mi ya da bir şey kazanmış mı, daha mı iyi olacak? Bunu zamanla göreceğiz arkadaşlar. Sıra çokça alışkın olduğumuz Amerika'nın başkanı Biden'ın yaptığı yine hareketler. Bu sefer de yaptığı bir hareket var. Görünmez insanlarla el sıkışmalarından sonra şimdi de onlarla sarılmaya <laughs> başladı arkadaşlar. Hani ne yapmaya çalışıyor? Gerçekten yaşlılıktan mı oluyor yoksa farklı bir şey mi var? Anlayamadık ama yani artık bunun bu hallerine alıştık. Bilmiyorum, herhalde yaşlılıktan birilerinin ölmüş belki sevdiklerini görüyor, sarılıyor, bilemiyoruz. Kendisi zaten bayağı yaşlı arkadaşlar. O yüzden değişik bir yani kendisi.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Bu video biraz kısa oldu. O yüzden bir dahaki videoda bunu telafi edeceğim arkadaşlar. Videoyu kapatmadan lütfen videoma abone olup videomu beğenip ve yorum bırakmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Sizi seviyorum. Güle güle izleyin beni. Görüşürüz.